Merhabalar. Bugün sizlere kısaca BIST yüz endeksi ve ons altındaki görünümden bahsetmeye çalışacağım. BIST yüz endeksiyle başlamak gerekirse Mart ayı ortaları itibariyle seksen iki bölgesine kadar gerileyen endeksin geçtiğimiz hafta yılbaşından bu yanaki kayıplarını geri alarak pozitif bölgede bir kapanış gerçekleştirdiğini gördük. Tabi bundan sonraki süreçte takip edeceğimiz önemli temel başlıklar olacak. Bunların başında küresel ekonomilerdeki toparlanma, yurt içindeki ekonomik görünüm ve resesyon dönemlerindeki hangi varlıkların ön plana çıktığı sorusu olacak. Küresel ekonomik görüntüyle başlamak gerekirse aslında hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de Avrupa bölgesinde ekonomik toparlanmanın ikinci çeyrekte bir miktar arttığını görebiliyoruz. Tabi burada özellikle Avrupa bölgesinde birkaç ülkenin Fransa ve İspanya başta olmak üzere son açıklanan P M I rakamlarının beklentinin üzerinde gelmesi biraz sürpriz yapmış gibi gözüküyor. Amerika tarafında ise rekor sayıya ulaşan vakalara rağmen Amerikan Başkanı Trump ekonomiyi kapatmayacağını söyledi ve bunların ekonomik verilere yansıdığını görebiliyoruz. Özellikle perakende satışlar, yani talep tarafında bir toparlanma söz konusu. Bu veri oldukça önemli çünkü Amerikan büyüme rakamlarının yaklaşık yüzde altmış birini tüketim kalemi oluşturuyor. Tabii bu küresel ekonomideki toparlanmalar ister istemez endekslere yansıyacaktır ama aslında her zaman olduğu gibi finansal varlıkların beklentilerin bir bakımda önünde gittiğini ve daha ekonomik görüntüyle finansal varlıklardaki fiyatlamaların daha farklı olduğunu görebiliyoruz. Yani şu anki görüntüde Amerikan borsalarının hızlı bir toparlanma süreci içerisinde olduğunu, keza BIST yüz endeksi için de aynısını söyleyebiliriz ve hatta Nasdaq endeksinin rekor seviyelere ulaştığını gördük. Aslında koronavirüs salgını nedeniyle gelişmiş ülkelerin temel görüntüsünde, ekonomik görüntüsünde ciddi bir değişiklik söz konusu değil. Yaklaşık on yıllık süreç içerisinden beri düşük enflasyon, düşük reel getiri ve düşük büyüme süreçleri devam ediyor. Tabii ki reel getirilerin düşük olması ister istemez finansal varlıklara yansıyor ve birkaç ürünün ön plana çıkmasına neden olabiliyor. Bunların başında ons altın ve endekslerin geldiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bunu iki bin sekiz yılındaki yaşadığımız tecrübelere bağlı olarak söyleyebiliyoruz. Yine iki bin sekiz yılında küresel likiditenin artmasıyla birlikte endeksler ve ons altın fiyatlarının ön plana çıktığını gördük. Bu beklentinin tekrardan ön plana çıkacağını düşünüyorsak ki beş, daha iki bin sekiz yılından önceki krizine göre neredeyse beş kat daha fazla bir genişleyici adımlar atılmış durumda. Bunun tekrardan ons altın ve endekslere yansımasını bekleyebiliriz. BIST yüz endeksinin özelliğini değerlendirmek gerekirse aslında yüz on bin seviyeleri önemli bir direnç noktasıydı ve yüz on bin seviyelerin aşıldığını görüyoruz. yüz on bin seviyesinin aşılmasıyla birlikte burada bir kalıcılık sağlanmış gibi gözüküyor ve bu yüz on bin bölgesini biz şu an itibariyle bir rol değişimine uğrayarak, yani daha öncesinde direnç olan noktayı destek olarak takip ediyoruz. Bu seviyenin üzerinde bir kalıcılık sağlanması halinde yükseliş isteği yüz yirmi bin bölgesine kadar sürebilir. Yani seksen iki bin bölgesinden başlayan yükselen trendin devam ettiğini görüyoruz. Eğer yüz on bin bölgesinin aşağısında kapanışlar yaşanırsa o zaman biraz daha senaryoları değerlendirmekte fayda olabilir. Sektör bazında değerlendirmek gerekirse bankacılık endeksinin yılbaşından bu yana aslında endeksin geneline göre oldukça altında kaldığını söyleyebiliriz. Yaklaşık beş yüz tane hissenin hemen hemen üç yüz tanesi koronavirüs salgını öncesi fiyatlara geldi veya üzerine çıkmış gibi gözüküyor. Bankacılık endeksinin de şu önümüzdeki süreçte bir toparlanma yaşaması halinde muhtemelen daha hızlı bir yükselişle de karşılaşabiliriz. Tabii ki yine koronavirüs salgını esnasında birkaç sektör ön plana çıktı. Özellikle ilaç, perakende, ticaret sektörlerinde yer alan bazı hisseler ön plana çıktı. Bunlar yine olumlu görüntüsünü koruyabilir ama biraz daha riskli sektörlerin de yine ön plana çıkma ihtimalinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar beyaz eşya, biraz otomotivi değerlendirmekte fayda olabilir. BIST yüz endeksin özelini konuşmak gerekirse. Ons altın fiyatlarını değerlendirdiğimizde ise aslında düşük reel getiri ortamında en çok fayda sağlayan ürünlerin başında yer alıyor. Ve şu an itibariyle Amerikan tahvil faiz oranlarının ciddi şekilde düşmesi tabii ki ons altın fiyatlarını destekleyen bir unsur olarak karşımıza çıktı. Bundan sonraki süreçte ise teknik anlamda baktığımızda aylık ve haftalık grafiklerde aslında bir çanak formasyonu dediğimiz yukarı yönlü hareketleri destekleyecek bir oluşum var. Eğer ons altın fiyatları bin altı yüz yirmi bin altı yüz otuz bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlamaya devam ederse bu formasyonun görüntüsü bin dokuz yüz on seviyesi olan, yani daha önceki rekor nokta olan bölgeyi işaret ediyor gibi gözüküyor. Kısa vadede ise bin sekiz yüz otuz direnci karşımıza çıkabilir. Yani ons altın fiyatlarında da yükselen trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii ki şu anki makroekonomik görüntüyü değerlendirdiğimizde. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.